Bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin değerli başkanımızın sevgili Tunç Soyer'in Burdur ziyaretinde toplu taşıma ile ilgili sıkıntılarımızdan bahsetmem üzere Burdur Belediyesi'ne beş körüklü üç yeni solo otobüsle kazandırdığı otobüslerin Burdur'a gelişini kutluyoruz. Aslında maddi değerinden öte bir sorunun çözülmesi için yapılan girişim, sosyal demokrat belediyelerin birbiriyle olan dayanışması ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen öğrenci kardeşlerimizin, Mehmet Akif Ersoy öğrencisinin, Mehmet Akif Ersoy Üniversitemizin öğrencisinin ulaşım sorununa bir nebze olsun çözüm bulabilmek için yapılmış önemli bir adım. Aslında iki bin on dörtte göreve geldiğimizde çok polemik konusu, çok gündem konusu olmuştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geçici olarak gönderilen bir asfalt kazıma makinesinin seçimden sonra yerine geri gönderilmesi ya da geri çağrılmasıyla ilgili. Bu otobüsler İzmir Büyükşehir Belediyesi meclis üyeleri tarafından kabul edilerek, onaylanılarak Burdur Belediyesi'ne hibe edildi. Yani bizim görevimiz dolduktan sonra da yine Burdur halkına Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi öğrencimizin işini, hizmetini görmeye devam edecek. Ve aynı şekilde diğer otobüslerimizin de sivil toplum örgütlerimizin, mahalle muhtarlarımızın, kısacası Burdur halkının ihtiyacı olması halinde gücümüz yettiği ölçüde vatandaşımızın kullanımına sunarak halkımızın yaşamını kolaylaştırıp ihtiyacı olan her noktada yanında olduğumuzu bir kez daha göstermek isteyeceğiz. Tekrar Burdur'umuza hayırlı olsun. Kazasız belasız iyi bir seyir diliyorum tüm otobüslerimize, şoför arkadaşlarımıza. Öğrencilerimizi seviyoruz. Çözüm noktasında da elimizden geldiğince böyle bir katkı sunabildiğimiz için kıvançlıyız, mutluyuz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, meclis üyelerine, başkanımız, çok değerli abim, kıymetli dostum Tunç Soyer'e, ESHOT Genel Müdürü Erhan Bey'e ve otobüslerin yenilenmesi, onarılması, bakımlarının yapılarak hazır hale getirilmesinde emeği çok büyük olan Kerim Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullanılsın.